Evet, dinleyin bakalım. Pizza yapıyoruz. Tam kıvamında, ev yapımı pizza. Her şey hamurla başlıyor. Hamur işin kalbi. Bunu yanlış yaparsanız her şey mahvolur. Çöp olur. O yüzden dikkat edin. İyi malzemelere ihtiyacımız var. Güçlü ekmeklik un, maya lazım. Taze maya en iyisi ama kuru maya da iş görür. Bu hamura can verir, kabarmasını sağlar. Harika. Sonra lezzet için biraz tuz ve temiz ılık su. Ne çok sıcak, ne çok soğuk, tam kıvamında. Bunlar sizin temel taşlarınız. Basit, güçlü. Onları hazırlayın. Şimdi fırıncılıkta hassasiyet çok önemli. Bu bir bilim. Malzemeleri doğru ölçün. Sürahiden daha doğru sonuç verir. Özellikle hamur için. Mayaya saygılı davranmak lazım. O canlı, kabarması için, uyanması için doğru sıcaklıkta suya ihtiyacı var. Su çok sıcak olursa onu öldürürsünüz. Ölü maya yassı pizza demek. Frisbee gibi. Kimse bunu istemez. O yüzden hassas olun, dikkatli olun. Bu, harika pizzanızın temeli. Benim mutfağımda kestirme yol yok. Asla. Tamam, malzemeler ölçüldü mü? Güzel. Şimdi karıştırma. Büyük bir kapta ununuzu ve tuzu birleştirin. Hızlıca bir karıştırın. Bu, tuzun dağılmasını sağlar. Önemli. Ayrı bir sürahide ılık suyunuzu mayayla karıştırın. İsterseniz bir tutam şeker ekleyebilirsiniz. Mayaya küçük bir kahvaltı gibi olur. Harekete geçmesine yardımcı olur. 5-10 dakika bekletin. Köpürmeye başladığını göreceksiniz. Köpük köpük olacak. Bu, mayanızın canlı ve dipdiri olduğu anlamına gelir. Sihrini göstermeye hazır. Bu basit adım çok önemli. Atlamayın. Sabır. Kabarmasını izleyin. Harika bir şeyin başlangıcı bu. Şimdi, mayalı suyu unun içine dökün. Ellerinizi kullanın. Dalın içine ya da illa isterseniz sağlam bir kaşıkla. Hepsini karıştırın. Kenarlardaki bütün unu alın. Birleştirin. Başlangıçta biraz dağınık görünecek. Pütürlü bir kütle gibi, endişelenmeyin, bu normal. Bu daha başlangıç. Güzel hamurunuzun başlangıcı. Tamamen bir araya gelene kadar karıştırmaya devam edin. Hiç kuru un kalmayana kadar. Hissedin onu. Hamur olmaya başlıyor. İşte gerçek iş, gerçek tutku birazdan burada başlayacak. Bu inanılmaz bir pizzanın vaadi. Hissedebilirsiniz. Bu samimi. Evet, hamur karıştı, biraz pürüzlü görünüyor. Şimdi sihir başlıyor. Yoğurma. İşte sevginizi, enerjinizi buraya katacaksınız. Önce çalışma yüzeyinizi hafifçe unlayın. İyi, sağlam ahşap bir tezgah mükemmel olur. Karakteri olan bir şey. Mesela buradaki bu eski tezgah gibi. Harika. Çok fazla un kullanmayın. Sadece hamurun yapışkan gibi yapışmaması için yeterli. Hafif bir serpme.
Tek ihtiyacınız olan bu. Unlu bir dağınıklık yapmıyoruz. Pizza yapıyoruz. Temiz, düzenli, profesyonel, salaş bir mutfakta bile. Sürece biraz saygı gösterin. Bu önemli. Hamuru unlanmış yüzeye çıkarın. Gördünüz mü? Biraz yapışkan, biraz şekilsiz. Panik yapmayın. Bu iyi. Hamurun su oranının iyi olduğu anlamına gelir. Canlı, dönüşecek. Sürece güvenin. Elleriniz buradaki en iyi aletleriniz. Hamuru hissedin. Onunla bağ kurun. Bu sadece karıştırmak değil. Bu yaratmak, yapı oluşturuyorsunuz. Gluteni geliştiriyorsunuz. Pizza kabuğuna o çiğnenebilirliği, dokusunu, karakterini veren şey bu. Doğru yoğurma olmadan sert, yoğun bir kabuk elde edersiniz. Berbat. O yüzden onu işlemeye hazır olun. Şimdi yoğurma başlıyor. Hamuru avucunuzun içiyle kendinizden uzağa doğru itin. Sonra katlayın, çeyrek tur çevirin ve tekrarlayın. İt, katla, çevir, it, katla, çevir. Bir ritim bulun. Vücut ağırlığınızı biraz kullanın. Sadece kollarınızı değil. İçine biraz tutku katın. Dünyanın en iyi pizzasını yaptığınızı hayal edin. Çünkü yapıyorsunuz. Ya da yapmalısınız. Bu zaman alır. Belki 10 dakika, belki 12. Bunu aceleye getiremezsiniz. Bu bir antrenman. Ama buna değer. Her bir itiş, her bir katlama. Bu mütevazı yığını gerçekten özel bir şeye dönüştürüyorsunuz. Yoğurmaya devam edin. Hamurun değiştiğini hissedeceksiniz. Yapışkan ve pürüzlüden pürüzsüz ve elastik hale gelecek. Ellerinizde canlanacak, yumuşak olacak, esnek, harika. Bastırdığınızda hafifçe geri gelmeli. İşte o zaman anlarsınız. Hazır. Şuna bakın. Mükemmel, düzgün bir top haline getirin. Hafifçe yağlanmış bir kaseye koyun. Hafifçe yağla kaplanması için çevirin. Bu kurumasını önler. Kasenin üzerini temiz bir bezle veya streç filmle kapatın. Şimdi dinlenmesi gerekiyor kabarması için. Sıcak bir yerde en az 1 saat ya da 2 katına çıkana kadar. Yine sabır, iyi yemek zaman alır. Hamur dinlenirken hadi sosu yapalım. Harika bir pizzanın harika bir sosa ihtiyacı var. O kavanozdaki şekerli şeylerden değil. Hayır, taze yapıyoruz. Basit, hızlı ve lezzeti milyon kat daha iyi. Neye ihtiyacımız var? Olgun domatesler. Bulabildiğiniz en iyileri. San Marzano domatesleri harika, tatlı, düşük asitli, lezzet dolu. Bulamazsanız kaliteli konserve soyulmuş domates kullanın. Bütün olanlardan. Onları kendimiz ezeceğiz. Bu çok daha iyi bir doku verir. Daha doğal, daha otantik. Bu domatesler sosunuzun ruhu. Sırada sarımsak var. Taze sarımsak. O toz çöpünden değil. Birkaç diş soyun. Dilimleyebilirsiniz ya da hafifçe ezebilirsiniz. Hangisini isterseniz. Sonra kaliteli sızma zeytinyağı. Bu önemli. Zenginlik katar, lezzet katar. Zeytinyağından kısmayın. İyi bir şişe alın. Farkı tadacaksınız. Sarımsağı zeytinyağında yavaşça pişireceğiz. Yavaşça, yavaşça dedim. Sarımsağı yakarsanız sos acı olur. Berbat, mahvolur.
O yüzden kısık ateş, yavaş ve sabit, yağın o güzel sarımsak aromasını almasını istiyoruz. Kıtır kıtır yakmak değil, sarımsak kokusunu verince, hafifçe altın rengini alınca, domateslerin zamanı geldi. Eğer bütün konserve domates kullanıyorsanız, tencereye ellerinizle ezin, dağıtın ortalığı, eğlenceli, iyi hissettiriyor. Ya da patates ezici kullanın. Ama eller en iyisi, dokuyu siz kontrol edersiniz. Güzel parçalar kalsın, pürüzsüz bir püre değil, karakter istiyoruz. Bir tutam tuz ekleyin, biraz karabiber çekin ve sonra taze fesleğen. Bolca, elle koparılmış, doğranmış değil, koparmak yağlarını, aromasını ortaya çıkarır. Harika, fesleğen ve domates, birbirleri için yaratılmışlar. Bir sebebi var ki klasik bir ikili. Bu saf İtalya. Şimdi kısık ateşte yavaş yavaş pişsin, nazikçe. Bırakın o güzel lezzetler birbirini tanısın. Birbirleriyle kaynaşsınlar. Sos biraz koyulaşacak, rengi derinleşecek. Mutfak kesinlikle inanılmaz kokmaya başlayacak. Tatlı domatesler, aromatik sarımsak, taze fesleğen. İşte gerçek yemeğin kokusu bu, bu tutkunun kokusu. Ara sıra karıştırın. Tavanın dibine yapışmadığından emin olun. Bu sos saatlerce pişmeye ihtiyaç duymaz. Genellikle 20-30 dakika yeterli. Lezzetlerin güzelce birbirine karışması için yeterli süre. Saf, basit, lezzetli, ruh dolu bir soğan. Şu sosa bakın, yavaş yavaş fokurduyor. Hafif bir kaynama. İstediğimiz bu. Volkan gibi coşkun bir kaynama değil, o sadece her yere sıçramasına neden olur. Ve sosun tadını sertleştirebilir. Ateşi kontrol edin. Kısık ve yavaş. Bu, lezzetlerin gelişmesini, derinleşmesini, zenginleşmesini sağlar. Dokunun değiştiğini görebilirsiniz. Daha az sulu hale geliyor. Daha yoğun. Tam da aradığımız şey bu. Pizza tabanını güzelce kaplayacak, onu ıslatmayacak bir sos. Bu çok önemli bir aşama. Dikkat edin. Öylece bırakıp gitmeyin. Yemek yapmak özen ister. Rengi de dönüşüyor. Domatesleri ilk eklediğinizde parlak kırmızıydılar. Şimdi piştikçe renk derinleşiyor. Daha zengin, daha yoğun bir kırmızıya dönüyor. Neredeyse kiremit rengi. Bu lezzetin oluştuğunun bir işareti. Domateslerdeki şekerler hafifçe karamelize oluyor. Asitlik yumuşuyor. Her şey bir araya geliyor. Çok güzel bir görüntü. Bu sadece sos değil, bu sıvı altın. Bu daha önce yaptığımız o harika hamurla birlikte pizzanızın lezzetinin kalbi. Bu bir ortaklık. Bir ekip çalışması. Her unsur mükemmel olmalı. Ve koku. Ah, o koku. Bütün mutfağı dolduruyor. Her köşeye sızıyor. O güzel, tatlı pişmiş domates kokusu. Sarımsağın keskin ısıtan kokusu. Fesleğenin taze hafif biberli notaları. Sanki küçük bir İtalya parçası tam buraya, bu salaş mutfağa inmiş gibi.
Bir anlığına gözlerinizi kapatın. Sadece içinize çekin. İşte gerçek yemek böyle kokar. Yapay çöp yok. Sadece saf, dürüst, saygıyla muamele görmüş malzemeler gerçekten özel bir şey yaratmak için bir araya geliyor. Sadece bu koku bile sizi acıktırmaya yeter. Bu bir davet. Gelecek lezzetin bir vaadi. Şimdi en önemli kısım. Tadına bakın. Yemeğinizi yaparken her zaman tadın. Başka nasıl doğru olup olmadığını anlayacaksınız. Temiz bir kaşık kullanın. Dikkatli olun, sıcak. Neye ihtiyacı var? Belki lezzetleri ortaya çıkarmak için biraz daha tuz, belki biraz hareket katmak için biraz daha karabiber. Bazı insanlar domatesler biraz fazla asitliyse minicik bir tutam şeker ekler. Ama iyi, olgun domatesler kullandıysanız buna ihtiyacınız olmayabilir. Denge. Aradığımız şey bu. Tatlı, tuzlu ve aromatikliğin mükemmel dengesi. Lezzeti coşana kadar ayarlayın. Mükemmel olana kadar. Bu sos şimdi hazır, muhteşem. 5. bölüm Lezzet Tuvali, hamuru giydirme. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdiye kadar iki katına çıkmış olmalı. Şuna bakın, kabarmış, hava dolu, harika, maya işini yapmış. Şimdi yavaşça havasını almamız gerekiyor. Ortasına hafifçe bastırarak biraz havasını alın ve son kabuğun dokusuna yardımcı olur. Hamura saygı gösterin. O temel, pizza şaheserimizin tuvali. Şimdi hamurunuzu alın ve hafifçe unlanmış bir yüzeye koyun. Elle şekil vermek en iyisidir. Yavaşça esnetmeye başlayın. Ya da doğal bir oval. Mükemmel yuvarlak olmak zorunda değil. Tabanı ortada çok ince yapmayın ve kenarını kabuk için biraz daha kalın bırakın. Bu sizin tuvaliniz. Sırada sos var. Güzel, zengin, ev yapımı domates sosumuz. İyi, eşit bir katman lazım. Kepçenin arkasıyla hamurun üzerine yayın. Kenarlarda yaklaşık bir parmak boşluk bırakın. O güzel, çıplak kenar fırında altın rengi olacak. Kırmızı sosun soluk hamurla kontrastı. Basit ama çok etkili. Şimdi peynir zamanı. Klasik bir pizza için mozzarella kraldır. Ve kastettiğim gerçek taze mozzarella. Top şeklinde, peynir altı suyunda gelen türden. O önceden rendelenmiş plastik gibi tadı olan kuru şeylerden değil, gerçeğini alın. Ellerinle bolca parçalara ayırın. Sosun üzerine eşit şekilde serpin. Bu saf bir keyfin ilk katmanı. Her şeyi bir arada tutan yapıştırıcı o. O kremsi sütlü lezzet çok önemli. Lezzetin temeli tam da burada. Zengin kırmızı sosun üzerinde güzel beyaz bir katman. 6. bölüm, Malzemelerin senfonisi, şaheseri inşa etmek. Tuval hazır. Sos sürüldü. Peynir kondu. Şimdi heyecanlı kısım. Üst malzemeler. Ama unutmayın, bazen az daha çoktur.
Pizzanızı aşırı yüklemeyin. Çok fazla malzeme onu ağırlaştırır. Düzgün pişmez, tabanı ıslak olur. Denge istiyoruz. Her malzemenin parlamasını istiyoruz. Biraz etli lezzet için sucuk veya pepperoni. Kaliteli İtalyan pepperoni ya da iyi bir sucuk. Dilimleri peynirin üzerine özenle yerleştirin. Her lokmada nasıl bir tat vereceğini düşünün. O canlı kırmızı renk şimdiden harika görünüyor. Sırada topraksı bir lezzet. Mantar. Taze mantar, dilimlenmiş. Etrafa serpiştirin. Sıcak fırında harika bir şekilde kızaracaklar. Ayrıca hoş bir doku da katarlar. Yumuşak peynir ve çıtır pepperoniye bir kontrast. Her dilimde iyi bir malzeme karışımı olmalı. Dengeli bir lezzet profili oluşturmakla ilgili. Zeytinin tuzluluğu, peynirin ve pepperoni'nin zenginliğini dengeleyecek. Her şey uyumla ilgili. Son olarak ateşe girmeden önce birkaç son dokunuş. Biraz kuru kekik serpin. O belirgin İtalyan aromasını katar. Ve belki üzerine birazcık kaliteli sızma zeytinyağınızdan gezdirin. Bu her şeyin güzelce çıtırlaşmasına yardımcı olur. Şimdi şuna bakın. Renk, doku ve lezzet şaheseri, hepsi ateşe hazır. Canlı, davetkar. Bu sadece yemek değil, bu tabakta tutku. Ya da fırın küreğinde fırına hazır. Kesinlikle muhteşem. 7. bölüm, alevlerin içine, odun ateşinin kucaklaması. Evet, pizza hazırlandı. İnanılmaz görünüyor. Bir sanat eseri. Ama henüz pizza değil. Isıya ihtiyacı var. Yoğun ısıya. Ve bunun için gösterinin yıldızı var, odun fırını. Şuna bakın. İçeride dans eden alevler, kızgın tuğlalar. Bu sizin standart mutfak fırınınız değil. Bu bir canavar. Ham, ilkel bir enerjiyle pişirir. Odunun dumanı pizzayı öpecek. Ona başka hiçbir şekilde taklit edemeyeceğiniz bir lezzet verecek. Bu, en iyi haliyle doğal pişirme. Bu ciddi bir iş. Sihrin gerçekten gerçekleştiği yer burası. Çiğ malzemelerden yenebilir, mükemmelliğe dönüşüm. Bu güzelliği içeri sürmeden önce küreği hazırlamamız lazım. Pizza küreğini. O büyük, yassı kürek. Hafifçe unlayın. Ya da irmik kullanın. Bu, pizzanın fırına kolayca kaymasına yardımcı olur. Şimdi yapışmasını istemezsiniz. Felaket, hayal kırıklığı. O yüzden biraz un, çok fazla değil. Yavaşça, dikkatlice küreği hazırlanmış pizzanızın altına kaydırın. Hızlı, kendinden emin bir hareket. İşte, küreğin üzerinde. Ateşli banyosuna hazır, bir an durun. Eserinize hayran kalın. Bu geri dönüşü olmayan nokta. Heyecan verici, değil mi? Beklenti, odun dumanının kokusu. Hepsi deneyimin bir parçası. Şimdi en önemli an, pizzayı alevlerin içine kaydırmak. Fırın kapağını açın. O ısı patlamasını hissedeceksiniz. Yoğun. Sıcak fırın tabanında boş bir noktayı hedefleyin. Hızlı, kararlı bir hareketle. Bileğinizin küçük bir hareketiyle pizzayı kürekten kaydırıp sıcak tuğlaların üzerine bırakın.
Mükemmel. Kapıyı kapatın ya da fırınınızın tasarımı gerektiriyorsa, o ısıyı içeride tutmak için hafifçe aralık bırakın. Alevler pizzanın kenarlarını yalayacak. Fırın tabanından gelen yoğun ısı, tabanı hemen pişirmeye başlayacak. Çıtır çıtır yapıyor. Bu doğal. Bu gerçek. Pizza böyle pişirilmeliydi. Şimdi öylece çekip gitmeyin. Odun fırınındaki bir pizza hızlı pişer. Çok hızlı. Belki 2 dakika, belki 3. Sıcaklığa bağlı. Şahin gibi izlemeniz lazım. Yaklaşık bir dakika sonra çevirmeniz gerekebilir. Pizzayı dikkatlice kaldırıp döndürmek için küreği kullanın. Böylece her tarafı eşit pişer. Kabuğun kabarmasını, o güzel yanık benekleri almasını bekliyorsunuz. Leopar deseni gibi. Bu lezzet demek. Peynir erimiş olmalı, fokurduyor olmalı, yer yer altın rengi, üst malzemeler cızır cızır. Bu dinamik bir süreç. Heyecan verici. Kontrol sizde. Isıyı hissedin. Dönüşümü görün. 8. bölüm Altın İhtişam. Mükemmel pişmiş pizza. Şuna bakın. Peynir çılgınca köpürüyor. Erimiş. Alevin değdiği yerlerde altın rengi. Harika. Kenarları kabarmış. O güzel koyu yanık kabarcıklar oluşmuş. Bu yanık değil. Bu lezzet. Bu gerçek bir odun fırını pizzasının işareti. Pepperoni kenarlarından hafifçe kıvrılmış. Çıtır çıtır, mantarlar kızarmış, zeytinler parlıyor. Her şey ısı ve aroma ile canlı. İşte bunun için çalıştınız. Bu, gözlerinizin önünde şekillenen mükemmellik. Ne manzara. Kesinlikle büyüleyici. Ve koku. Ah, koku şimdi tek kelimeyle inanılmaz, yoğunlaştı. Odun ateşinden gelen isli aroma her şeye sinmiş. Pişen hamurun kokusuyla karışmış. O güzel, mayalı ekmek gibi koku. Tatlı ve keskin domates sosu. Eriyen, hafif kızarmış peynir. Lezzetli üst malzemeler. Sarımsak, otlar. Bu karmaşık baş döndürücü bir parfüm. Saf bir huzurun, tatminin, iyi yapılmış bir işin kokusu. İşte bu yüzden tutkuyla yemek yaparız. Böyle anlar için, ağzınızı sulandıran, kalbinizi coşturan aromalar için. Bu, ruha hitap eden bir yemek. Evet, hazır. Çıkarma zamanı. Çok uzun süre bırakmayın. Mükemmel pişmiş ile çıtır çıtır yanmış arasında ince bir çizgi var. Özellikle odun fırınında. Fırını açın. Küreğinizi kullanın. Kendinizden emin bir şekilde pizzanın altına kaydırın. Dışarı çıkarın. Hızlıca. Pürüzsüzce. İşte burada. Şaheseriniz alevlerin içinden, tezgahın üzerine. Şuna bakın. Altın rengi, mükemmel pişmiş, tabanı çıtır olmalı. Üst malzemeler mükemmel bir şekilde birbirine karışmış. Isı yayıyor, canlı. Ne muhteşem bir manzara. Güzelliğini takdir etmek için bir an durun. Doğal, kusurlu. Kesinlikle harika. Dinlenmeye bırakın. Sadece bir dakika. Biliyorum hemen dalmak çok cazip. Ama 60 saniye bekletin. Bu, peynirin biraz oturmasını sağlar. Böylece kestiğinizde hepsi kaymaz. Erimiş malzemelerin ağzınızı yakmayacak kadar soğumasını sağlar.
Sabır. Son bir sabır anı. Üzerinden buhar tütüyor. Bütün o inanılmaz aromaları taşıyor. Bu sadece bir pizza değil, bu bir kutlama. Tüm o çabanın bir sonucu. Yoğurma, yavaş pişirme, dikkatli birleştirme, ateşle dans. Hepsi buna yol açtı. Altın rengi, görkemli, mükemmel pişmiş bir pizza. Harika. 9. bölüm. Gerçek anı, cennetten bir dilim. Pizza dinlendi, hala dumanı üstünde. Şimdi hepimizin beklediği an geldi, kesme. Pizza kesicinizi alın, iyi keskin bir tane ya da büyük bir şef bıçağı, sıkıca bastırın, pizzanın üzerinden geçirin. O sesi duyuyor musunuz? Kesici çıtır kabuktan geçerken çıkan o güzel çıtırtı, kulağıma müzik gibi geliyor. Dilimleyin. 6 dilim mi? 8 dilim mi? Sizin seçiminiz. Bol kepçe yapın. Her dilim mükemmel bir lezzet üçgeni, katmanları görebilirsiniz. Kabuk, sos, peynir, üst malzemeler, hepsi mükemmel bir şekilde ayrı, yine de mükemmel bir şekilde bir arada. Ne resim ama. Şimdi o ilk dilimi dikkatlice kaldırın. Bir spatula ya da pizza küreğinizi kullanın. Şunu izleyin. Peynirin uzaması. Evet. Şu mozzarella'ya bakın. Uzanıyor, iplik iplik, erimiş, can havliyle tutunuyor. Bu harika bir pizzanın işareti. O inanılmaz, karşı konulmaz peynir uzaması. Bu bir güzellik, dilim şeklini koruyor. Taban tamamen sarkmayacak kadar sağlam, üst malzemeler güvenle yerleşmiş. İşte bu, mükemmel dilim, sıcak, buharı üstünde, yutulmaya hazır. Bu tüm sıkı çalışmanızın ödülü, katıksız bir keyif ya da elinizde. Ama bekleyin, son bir dokunuş, servis yapmadan önce, küçük bir garnitür, daha da çarpıcı görünmesini sağlamak için ve son bir tazelik patlaması eklemek için. Biraz taze fesleğen yaprağı alın. Küçük taze olanlar en iyisi. Sıcak pizzanın üzerine serpin. Isı aromalarını ortaya çıkaracak. Harika. Ve sonra biraz rendelenmiş parmesan peyniri. Gerçek Parmigiano Reggiano, o toz gibi olanlardan değil. Sadece hafif bir serpinti. Tuzlu, fındıksı bir karmaşıklık katar. Son bir süsleme. Bir sınıf dokunuşu. Şimdi tamamlandı. Mide kadar göze de bir ziyafet. Sunum önemlidir. Her zaman, işte karşınızda, kendi ev yapımı pizzanız. Tutkuyla yapılmış, özenle yapılmış, basit malzemelerden gerçekten muhteşem bir şeye dönüştü. Hemen servis yapın, sıcakken, o peynir hala erimiş ve uzuyorken, arkadaşlarınızı toplayın, ailenizi, paylaşın, bu paylaşmalık bir yemek, kutlamalık yemek, her lokma cennetten bir tat, çıtır, çiğnenebilir kabuk, zengin, lezzetli sos, kremsi, sakız gibi peynir, lezzetli üst malzemeler. Odun ateşinden gelen hafif is kokusu, bu ev yapımı pizza, doğru yapılmış, kesinlikle büyüleyici. Şimdi yumulun, her bir lokmanın tadını çıkarın, hak ettiniz, harika.